Bu videoda milyarda bir gerçekleşebilecek anlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bu olay nasıl olmuş olabilir ya? Abi araba var, dikine bir tane araba var. Yani o araba nasıl dik oldu orada <laughs> ben onu anlamadım. Dünyada bir tek böyle bir kaza olabilir ya. Bu ne? Ne oluyor kasada? Vay abi ne güzel kurtardın. Yere düşürmemek için öyle sektirdi böyle sektirdi, iyi kurtardı. Anlatsa kimse inanmaz da iyi ki kamera var. Milyonda bir şat. Abi yukarı bir şey attı. Top oradan sek. Sen gel şişeden sekip kendi şişesine girdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sonunu bekle abi. Güzel güzel golf oynuyor. Top gitti. Sekti. Abi öylesine vurdu bir tane. O da deliğe mi girecek? Evet gidiyor. Evet. <laughs> Çok şanslı bir atış. Öylesine vurdu ya. Millet onu üç gün böyle ayarlayıp vuruyor, atamıyor. Sen öylesine attın, tuttu. İmkansız bir golf atışı. Nasıl ya? Abi labut niye devrilmedi, sadece yer değiştirdi. <laughs> Onun devrilmesi lazımdı. Bu arada iki ayrık labut varsa ikisini de devirme şansınız çok düşük. Köpek golfte senden daha iyi. Harbi vurdu. <laughs> Harbi attı yani. Bak köpek attı ya şunu. Aferin. <laughs> Çak pati ver. Abi topu dikiyor. O ne ya? Rüzgar gülü de vurdu. Rüzgar gülünün orada ne işiniz var yalnız? İyi de vurdu ha. Basket atışları. üç top iç içe. Dördüncü top da geldi. <laughs> Beş de geldi. Altı da orada kaldı. Her top orada kalıyor. Yedi. Şişe ayakkabı da kaldı. Sekiz. Dokuz. Dokuz tane item var şu an orada. On. On bir de geliyor. O da orada kaldı ya. Mümkün değil. Trick shot yaptı. Şu an kaleyi aldın. E tamam oradan. Ah ne güzel devirdi onu. Abi çok havalıydı ya. Ben bir dahaki satranç oynadığımda bunu deneyeceğim. Karşı tarafı gerçekten çok uyuz eder bu hareket. Abi ne yapıyor? Trick shot yapıyor herhalde. O tam tırnağımızı takıp açtığımız yere mi girecek? Geliyor mu şu an? Atış geliyor. Girdi. Bu da mı? İkinciyi de öylesine denedi, o da girdi. Demek ki bazen çok uğraşmasanız da o imkansız olan şey yapılabilir. Abi tribünden bir basket atışı giriyor mu? Girdi. Gerçi ta dağdan falan atıyorlar yani. Bu o kadar da beni etkilemedi. Burası kumsal. Galiba bir saat uğraşmış. Öyle bir yol yapmış şu an. Abi niye uğraştınız ya? Ne oluyor? Ne oldu? Bu nasıl bir ortam yaşandı orada? Su basıyor. Bir şey diyeceğim, orada da deniz var. O tarafta da su var. Nasıl oluyor ya? Bu nasıl bir ortam? Ev kamerası, çocuk topa vurdu. O da böyle tutmuş oldu ya. <laughs> Elleri zaten burada hazırdı. Öyle havada yakalamış bulundu. Abi ağaç kesiyor. Dikkatli ol. Ağaç gidiyor. Dikkatli olun. Ee, ağaç kendi kendini tekrar dikti. Ağacı sen kes, ağaç gitsin tekrar dikilsin oraya ya. Adam sadece kendi işini düşünüyor gibi bir şey. Voleybol maçında. Ya kıyamam ya. Arkada koşuyordu öyle. Ayağından vurdular, <laughs> düşürdüler. Kıyamam. Gölde ne var? Balık mı yakalıyorsunuz? Tamam güzel. Yavaşça yakala onu fileyle. Evet. Evet.
Sen, o değildi ya balık. Sen diğerini nasıl yakaladın? Ben onu anlamadım. Küçük bir şeydi, büyüğü geldi. Çay poşeti dart. Her bardağın içine bir çay poşeti. Üçüncü de girer mi? Hadi. <laughs> Tebrik. Genelde şöyle olur. İki tanesini atarsın, üçüncü kesin bozulur. Küçük bir araba geliyor. Ne olacak? Ay! Aa, devrilmedi. Hadi o tarafa da devrilme. <laughs> Çok iyiydi ya abi sen. Dünyanın en iyi şoförü olabilirsin. İki kez kıl payı böyle devrilmekten kurtuldu. Bu adam pipetin içerisinden ok geçirecek. Dünyanın en yetenekli okçusu olabilir. Abi Legolas bir, sen iki. Şuna bak, havadan içine girdi ya. Sen Legolas mısın? Seyirciler galiba top yakalayacak. Kim yakaladı o topu ya? Çocuk sen o eli nereden çıkardın? <laughs> Orada el falan yoktu ki. Gerçi o çocuk yakalamasa tam kafasına gelecekmiş. Videoyu çeken kişi bir hafta önce bahçesinden bir tane çiçek koparmış. Ondan sonra onu aşağı fırlatmış. Gitmiş karşıdaki komşunun bahçesinde kendi kendini dikmiş çiçek. Bir de çiçek vermiş, yani çiçeklenmiş. Sen kendi kendini nasıl diktin ya? Ya ben şimdi şuradan kaktüsü çıkarsam böyle fırlatsam bahçeye dikilecek mi tekrar? Yayında mıyız? Ne oluyor? Bardağı fırlattı. Tam bardaklığa. <laughs> Canlı yayında hem de. İmkansız. Bakalım ne imkansız? Abi şu an penaltının oradan mı attı? Tam santra çizgisinde duracak değil mi bu top? Geliyor. Evet. Tam santranın üstünde ya. Elinle koysan bu kadar düzgün koyamazsın bunu. Bir de galiba bu abinin bir şey kazanmış olması lazım. Yani eğer bunu yapabiliyorsanız araba, para falan öyle bir şeyler kazanıyorsunuz. Bisikletçi abi şekilli şüküllü hareketler mi geliyor? Yokuş yukarı. O ne oldu ya? O nereye girdi o? Ben anlamadım ki. Bisikletin o arasına nasıl girmiş olabilir? Şu kadarcık <laughs> yere. Abi demek ki senin oraya çıkmaman lazım. Bak mesela çıksan belki de düşecektin. Dünyanın en ilginç olayı abi, oyun oynanırken bir anda hortum çıkıyor ya. Bak hortum adamı kapıp götürecek <laughs> resmen. Ne kadar ilginç. Bir anda başladı hortum. Markette abi senin şişe gitti. Kendini tekrar reyona koydu ya. O şişe senin tarafından satın alınmak istemiyor demek ki. üç saat. üç saat boyunca bu trick shot'a mı uğraştınız? dokuz saat mi? <laughs> kırk beş dakika. Demek ki bazen çok uğraşmayınca da olabiliyor. otuz beş saat uğraşmış. Daha demin kırk beş dakikada halletmişti. Yalnız üçü de geldi, dördü de geldi. Abi bu zormuş bak. Bu gerçekten zor bir trick shot. Yine mi trick shot? Termosun içerisine bir şişe gibi bir şey soktu. Bu ne ya? Öylesine fırlattı bak, olmadı diye fırlattı. Olmuştu bu arada yani. Yanlışlıkla gözlüğümü düşürdüm ve gözlüğümü orangutan aldı. <laughs> Bu nasıl bir ortam ya? Bak bebeği de var kucağında. Taktı bir de. Abi bunlar çok akıllılar ya. Bunlar biliyorlar. Şuna bak. <laughs> Şu ortama bak ya. Ne kadar sevimli. Yakıştı bence bu arada. Bu sizce nasıl gerçekleşmiş olabilir ya? Dolapta kolayı unutmuşlar. Böyle patlamış ve yuvarlak bir şekil almış ha. Bu nasıl olmuş olabilir? Yani püskürürken mi dondu? Ne oluyor abi? Bu imkansız. İş yerinde Ronaldinho'ya dönüştün. Abiden güzel bir atış mı? iki üç.
Oo, bu adam freestyle'cı. Hareketleri kesti. Bu adam biliyor ya bu işi. <laughs> Bayağı Ronaldinho oldu. Bu adam kesinlikle yapmış bunu daha önce. iki saat uğraşılmış trick shot. Bu basitmiş ya. Bu iki saat fazla bile. yirmi beş dakikada. E bu kolay. Herkes topu kovaya atacak yani. Bu kolaydı. kırk saat golf sopasıyla basket topuna vuruyor bu arada yani. Bu gerçekten çok zor. kırk saat sürer bu. üç saat. Bu iyi, bu kolay. Şu sonuncunun işi çok zor ya. <laughs> Sonuncuya kalıyor her şey. Ne oluyor? Abi köprünün orada sen tek elinle bir şeyler yapıyorsun. O da kapak da kapanacak mı? Kapak da kapandı ve yere de düşürmedi yani. Çok şanslısın demişler. O sırada benim şans. Şu an sen bayağı mı şanslısın ya? Ne oldu ya? O niye öldü? O spike'lar nereden geldi? Ha yukarıda şey trap var herhalde. Bu sporun adı tam olarak ne oluyor? Zarları bardağın içinde dik konuma getirme sporu gibi bir şey mi? Bu abla kesinlikle onun eksperi olmuş. Hareketleri kes. Havada çeviriyor falan bak. Çok rahat ya. Çok rahat, çok profesyonel. Şuna bak, atıyor tutuyor falan. on numara oldu yani. Havada bir şeyi vur dart silahınla. Bu da bu abi yine farklı bir şey vuruyor bu sefer ama dart yok. Tüf tüf gibi bir şey var. Ne vuracaksın abi havada tüf tüfle? Bakayım. Evet gidiyor. Harbi vurdu, dart fırlattı. Bu adam gerçekten şanslı. Abi geliyor abi, dikkat et. Dikkat et. <laughs> Neyse sen biraz otur. Zaten oturacaktın, otur. İlk denemede trick shot. Bir trick shot ilk denemede olabilir mi ya? Dönen platform var, top ona asılacak. Birinci atış geliyor. Oldu. <laughs> Bu kadar basit. kırk saat uğraşan var abi. Dans okçulukla birleşiyor. Oo, ilginç bir şey göreceğiz galiba. Abla ne ara döndün de ne ara vurdun sen onu? Ben onu anlamadım ya. Ben daha senin döndüğünü görmedim. Başarılı fail gibi bir şey. Atarsan ödül alacaksın oradan. Evet, basket atışı diğerine girdi. Girdi. Abi hiç girmeyecekti. Giresi varmış, girdi. Asla bir sonraki hareketini bilmelerine izin verme. Vay, arkada varmış. <laughs> Gerçekten bak bilemedim ben. Hadi güzel bir bilardo atışı. Hadi kırmızıyı vuracaksın herhalde. Spin atması lazım. Ya bu yapılır bu arada. Bunda ben de uğraşsam ben de yaparım. Ama o kadar da kolay değil tabi. Abi tekerlekli sandalyede bir bowling atışı ve hepsi devriliyor. Gerçekten tebrik <laughs> ediyorum. Çok iyi bir atıştı ya. Ben geçenlerde de bowling'e gittim. Yok yani daha hiç böyle hepsini devirdiğim olmadı. O ne abi, şişeyle kafasına mı vuracaksın? Ee, ne oldu ya? Şişe tavana saplandı ve oradan su akmaya başlıyor şu an. <laughs> Bu nasıl bir ortam? Nasıl yaşandı bu? Bir şişe tavanı nasıl delebilir? Arabası olanların korkulu rüyası. Aa, değecek. Hadi. Aa. Abi orada bir milimlik yer varmış ya. Bir milim değil, bir atomluk yer var yani. Bu şey değil mi ya, o külçeyi alabilirsen senin olur gibi. Abi bunu yapabilen çok az kişiyi gördük. Eğer bir gün bize de derlerse böyle bir şey, bu teknikle yaparız diyecektim ve çok kolay çıkardı bu. Beyzbol oynayan abiler. Güzel bir vuruştu herhalde. Sopayı niye fırlattın öyle ya?
Ah, sopa da düz durdu. <laughs> Böyle bir şey nasıl olabilir? O sopanın ucu da öyle çok kalın büyük bir yer değil ki yani dursun. Şekilli hareketler. Bir kaykaydan düşüp diğerine oturmayı seçtin. İyiymiş yani, sen ne şanslıymışsın ya. Normalde yere düşmen lazımdı senin. Kesinlikle bu video dışında bir daha hayatta göremeyeceğiniz bir şey. Kartal gitmiş dalı almış taşıyor. Dalın üzerinde kuş var ya. Abi bu nasıl olabilir? Bu kuş nasıl düşmüyor? Bu kartal niye onu taşıyor şu an? Ya bir işbirliği var yani <laughs> burada. Sen de uçabiliyorsun abi, sen uçsana. Oturmuşsun öyle, oh ne güzel seni götürüyorlar. Ne o abi? Uçak mı? Fırlat bakayım. Vay ne güzel döne döne gidiyor. Evet. Gitmesi gereken bir yer mi var acaba? Evet. Balonu mu patlatacak? <laughs> Gerçekten beklemiyordum bunu. Sizin elinizde olan bir şey de değil yani. Uçak ne yapmak istiyorsa onu yapar. Beyzbol atışı. Güzel bir vuruş mu? Nereye gidiyor bu top? Ay! Abinin şurasından geçti. Sen yaşayan Matrix misin ya? Bu ne kadar havalı bir hareketti. Maçın ortasında gelsen böyle Matrix gibi yat. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Milyarda bir yaşanabilecek anlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.